Merhaba sevgili değerliler, canlarım, ışık işçileri. Nasılsınız? Evet, on dört günlük Meleklerin Mucizeleri WhatsApp grup çalışmamızın sonuna geldik. Muhteşem bir süreçti benim için. E, ve şimdi de melek kartları ile ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Aslında birçoğunuz melek kartlarıyla çalışmaya başladı bile, değil mi? Kart çekiyorsunuzdur, mesajları almaya başladınız. Çünkü artık onları tanıyorsunuz, iletişime geçtiniz ve işaretleri de artık okumaya başladınız. Ama ben gene de size kendimce melek kartları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu eğitimin başında size iki tane kart destesi önermiştim. Biri Beki İkala'nın Erikli'nin e, kartlarıydı. Diğeri de Doreen Virtue'nun baş melek kartları. Ve Doreen Virtue'nun birçok melek kartı var. Hatta melek tarot kartları var. Ama benim ilk etapta önerdiğim bu kartlar. Neden? Neden bu iki kartı öneriyorum? Ee, iki kart destesini öneriyorum. Çünkü bu iki kart destesini çalışmaya başladığınızda hala melekleri tanımaya devam ediyor oluyorsunuz. Onlarla ilgili bilgileri hala kendinizde güncel tutuyorsunuz. Çünkü her kart çektiğinizde o kartın konusuyla ilgili hangi melek ilgileniyorsa o melekle ilgili bilgiyi de almaya devam ediyorsunuz. Ve hatta Becky'nin e, kartlarının e, kitapçığın arka sayfasında o konuyla ilgili e, olumlaması da var. Yani direkt size çalışmayı da sunuyor ve bu muhteşem bir şey. Teşekkür ediyorum. Bu çalışmalara bize katkı sunan Doreen Virtue'ya ve Işıklar İçinde Uyusun Becky İkala Erikli'ye bize muhteşem bir hizmet e, verdiler ve bize e, harika bir e, iletişim becerisini, meleklerle olan iletişim becerisini katkı sağladılar. Peki şimdi gelelim e, melek kartlarıyla nasıl çalışacağız? Size diyelim ki gittiniz, e, melek kartınızı aldınız kitapçıdan. Kitapçıdan aldığınızda e, bu bizim kristallerle de ilgili aynı şekildedir. Bir başkasının kartlara dokunduğunda kişi kendisini, enerjisini bırakır. Kristal taşlarda da öyle ve biz e, aldığımızda da bu enerjiyi temizlememiz gerekir. Çünkü başkalarının enerjisini e, kendimize taşımak istemeyiz. Temizlememiz gerekiyor. Nasıl temizliyoruz? İşte diyelim ki Becky'nin kartlarını aldınız. Önce kartın, kartları çıkartıyorsunuz içinden. İşte kartlar burada. Enerjiyi temizlemek için üç kez vurun. Üç kez vurduğunuzda buradaki içeride dolu olan enerji boşalmaya başlar. İsterseniz bunu birkaç kez daha yapabilirsiniz. Sonra şöyle bir havalandırın. Evet, havalandırın. Buradaki enerji akışı olsun. Olumsuz enerjiler, size ait olmayan enerjiler çıksın. Sonra da onlarla uyumlanmamız gerekiyor. Uyumlanmak için de kartlarımızı Tek tek dokunuyor ve göz teması kuruyoruz. Bu şekilde bütün kartları sakin bir şekilde bakın, dokunun. Siz onlara baktığınızda zaten enerjileri sizin alanınıza akmaya başladı bile. Hissedersiniz. Bazen daha e, bakarken bazı kartlara kendinizi yakın hissedersiniz. Bu tamamlandıktan sonra, tüm kartlara dokunduktan sonra bu sefer de kartları gerçek anlamda uyumlanmak için şöyle yelpaze gibi açıyorsunuz. Sonra göğsünüze koyuyorsunuz. Sonra da baş melek Mikail'i çağırıyorsunuz uyumlanma için. Bugünden itibaren, şu andan itibaren melek kartlarımla, baş meleklerle çalışmaya niyet ettim. Niyet her şey. Niyet ettim onların mesajlarını alabilmek, görebilmek, bilebilmek, hissedebilmek için baş melek Mikail'den yardım istiyorum. Ve ona, onların enerjileriyle uyumlanmak istiyorum. Ve onların işaretlerini anlayamadığım zaman da baş melek Mikail senden yardım istiyorum. Ve e, meleklerle birlikte çalışmaya, onların mesajlarını okumaya hazırım dediğiniz anda zaten niyet e, ve daha farklı cümlelerde kurabilirsiniz. Şu an ben akışta kurdum bu cümleyi. İlla ki e, belirli bir kalıba odaklanmayın. Önemli olan kalpten kartlarla iletişim kurmak, onların mesajlarını okuyup algılayabilmek için yardım istemek ve buna açık olmak. Siz niyet ettiğinizde zaten çalışıyorlar. Tamam. Şimdi peki nasıl kart çekeceğiz? İlk etapta açıkçası ben melek eğitimi aldıktan sonra her gün bir kart çekiyordum. Ve çektiğim kart içinde diyordum ki sabah kalkıyordum. Bugün beni ne bekliyor? Bugün hangi melek benim günüme, hayatıma eşlik edecek ve bana hangi melek mesaj verecek diye soruyordum. Ee, ve baş melek Mikail'i çağırıyordum ve bu bilgiyi algılayabilmem için, hissedebilmem için, bilebilmem için, okuyabilmem için e, lütfen bana kanallığını e, ver ve o kanallığı e, açayım ve o işaretleri okuyabileyim diyordum. Sonra da kartları şöyle karıştırıyorsunuz. İsterseniz bunu bu şekilde karıştırabilirsiniz. İsterseniz yere yayarsınız, yerde karıştırırsınız. Bu size kalmış bir şey. Yere yaydıktan sonra içinizden gelen hangi kartsa onu çekebilirsiniz ya da benim yaptığım şu, ben e, yere yaymıyorum. Elimde karıştırıyorum. Sonra da iç sesime bakıyorum. Durmam gereken zamanı o söylüyor. Diyorum ki, ve bu arada niyetimi söylüyorum. Baş melek Mikail, Allah'ın izniyle lütfen yanıma gel ve bugün beni ne bekliyor? Beni hangi melek, hangi mesajla uyarmak istiyor ve bilgilendirmek istiyor? Neyi bilmem gerekiyor? Lütfen bana bu konuda rehberlik et diyorum ve Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyorum. Ve sonra iç sesim şu anda olduğu gibi dur diyor. Dur dediği anda karta bakıyorum. Evet, kart hafifle kartı çıktı. Muhteşem, sebepsiz çıkmadı biliyor musunuz şu an? Biraz önce bu kaydı yapabilmem için sakin bir ortam istedim ama evde biliyorsunuz koronadan dolayı çocuklar evde, eşim evde, herkes evden çalışıyor, evde çok büyük ses var. Ee, onlarla anlaşmaya çalışırken biraz gerildim. Ve bana bakar mısınız? Direkt mesaj. Ne tatlılar. Çok teşekkür ediyorum. Hafifle diyorlar. Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Yani bana söylüyor, söyledikleri şu aslında. Yük olan onlar değil. Senin onları sana yük kattığını, seni gerdiğini, senin işini engellediğini düşünüyor olman. Bu yükü sen yaratıyorsun. Sen bu yükü bırak. Bırakamadığında da bizden yardım iste, biz seni rahatlatacağız ve hafifleteceğiz. Bu kadar net aslında. Şimdi ben e, tabii benim hani uzun yıllardır bu işi yaptığım için bunu hemen yorumlayabiliyorum. Ama sizler bunun başındasınız. Evet, şimdi bu kart diyelim ki size çıktı. Önce kartın lütfen görseline bakın. Görsel o kadar önemli ki. Görseline bakın, neler görüyorsunuz? Gördükleriniz, evet, size ne ifade ediyor? Size o an ne hissettiriyor? Sonra da e, renge bakın, ışığa bakın. Sonra cümleyi okuyun. Bakalım sizin ne, size nasıl dokunuyor? Çok önemli. Aynı kartı başka bir zaman çektiğinizde, diyelim ki bu hafifle kartını ben iki gün sonra tekrar bana çıktı. Bu sefer çok daha farklı bir mesaj veriyor olabilir. Kart aynıdır ama siz aynı değilsinizdir. Yaşadıklarınız da aynı değildir. Ve kartı çektiğinizde bu sefer çok daha farklı bir şeye odaklanırsınız. Mesela burada elinde taşıdığı bir dünya var. Ve ben mesela bir dahaki sefere bu dünyayı görebilirim. Diğer elinde meşale var. Belki de meşaleyi görebilirim. Işık, aydınlık anlamında, yani hafifle, ışığını kapatma, ilerle olarak algılayabilirim. Yani melek kartları çok az sayıda, belki kırk küsur sayıda melek kartı var içinde ama mesajları o kadar çok ki her seferinde yenilenir. Kart aynıdır ama siz çok farklı okumaya başlarsınız. Sonra da buna baktıktan sonra kitapçığı alıyorsunuz elinize. Sayfayı açıyorsunuz ve okuyorsunuz. Okurken lütfen ne hissettiğinize bakın. Ne hissediyorsunuz? Okuduktan sonra da arkada onunla ilgili olumlama var. Lütfen O olumlamayı da okuyun. Okuyun ki sizin e, o günkü e, gününüzü, sizin o gün yapmanız gereken neyse, almanız gereken mesaj neyse daha kolaylıkla almanızı e, ve hayatınıza geçmesini sağlasın. Mesela bana diyor ki bu olayı düzeldi bil. Düşünebiliyor musunuz? Biraz önce anlattığım olayı düşünün. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Bu mesajı sonra da olumlaması yazıyor. İşte sevgili meleklerim, bu bununla ilgili baş melek Ariel'den yardım istiyorum mesela. Jeremiel'den yardım istiyorum. Ve bununla ilgili bir olumlaması var. Bunu da okuduğumda zaten ben şu an hafifledim bile. Rahatladım bile, o kadar iyi geldi ki. Ben ilk zamanlarda ne yapıyordum? O gün çıkan kartı bir de yanımda taşıyordum. Evet, sürekli onun enerjisiyle bağlantıda kurabilmek, kalabilmek için. O gün çıkan hangi meleklerse sürekli onları arada çağırıyordum. Onları hissetmek istiyordum. Ve etrafımda da onlarla ilgili tüm gün boyunca mesajlar yağıyordu ve ben bu mesajları kendime açıyordum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bu her gün yapabileceğiniz bir çalışma. Şimdi gelelim bir konuyla ilgili soru sormak istiyorsunuz. O zaman nasıl çalışacaksınız? Bu sefer de Doreen Virtue'nun kartlarından örnek vereyim. Gene e, kartları karıştırıyorsunuz istediğiniz gibi. İsterseniz dediğim gibi yere yayabilirsiniz ama ben karıştırmayı seçiyorum. Karıştırın ve sorun soruyu. Evet, baş melek Mikail, Allah'ın izniyle yanıma gel. Soru ne? Soruyu soruyorsunuz. Bu konuyla ilgili lütfen atmam gereken adımları bana lütfen göster. Bu konuyla ilgili ne yapmam gerekiyor? Lütfen beni bilgilendir ve bununla ilgili meleklerden mesajları alabilmeme, hissedebilmeme, görebilmeme ve bilebilmeme yardımcı ol. Teşekkür ediyorum diyorum. Ve bakın o arada da durdum. Duruyorsunuz zaten. Durduğunuzda ister üstteki ilk üç kartı seçebilirsiniz. İster bir tanesini üstten, bir tanesini ortasından, bir tanesini arkasından seçebilirsiniz. Bu sizin direkt hissiyatınızla ilgili. Kartlarla ilgili lütfen genel kurallar koyup kendinizi baskılamayın. Sezgilerinize, iç sesinize güvenin, öyle hareket edin. Ama ben ne yaptım? Şimdi üstteki kartı açtım. Açtığım ilk kart o konuyla ilgili geçmişi anlatır. Yani mesela benim ilk kartım ruhsal kavrayış çıktı. Baş melek Raziel'den bir soru sormadığım için şu an anlamlandırmıyorum. Yani o sorduğum sorunun Baş melek Raziel'den kaynağının geçmişle ilgili nasıl bir bağlantıda olduğunu anlatıyor. Yani bu, bu sorun bu sürece kadar nasıl geldiği anlatıyor. İkinci kart Ne yapman gerektiğini biliyorsun kartı çıktı mesela. Ne kadar güzel değil mi? Baş melek Uriel, ne yapmam gerektiğini biliyorsun. Çünkü ikinci kart şimdinin kartı, şu andanın kartı. Diyor ki bana e, soruyu sordun ama zaten sen ne yapman gerektiğini biliyorsun diyor. Uriel'den çıktı. Sen diyor benden rehberlik iste. Işığı ben sana göstereyim. Yolun sonundayım. Aydınlatırım ve sen de adım atarsın diyor. Ve sonraki kart, üçüncü kartı açıyorum. Bu da gelecekle ilgili zorlukları aşmak. Bana demek istiyor ki, bakın şimdi üç kart. İlk kart ruhsal kavrayış çıktı. İkinci kart ne yapman gerektiğini biliyorsun. Üçüncü kart zorlukları aşmak. Şimdi bunların tek tek görsellerine önce bakıyorum. Bakıyorum o görsellerde bana anlatmak isteyen bir şey var mı? Bazen okumazsınız bile satırları. Sadece görselle bile mesajı alabilirsiniz. Ruhsal kavrayış. O konuyla ilgili demek ki daha önceden benim biriktirdiğim bir şeyler var. Onları anlayabilmem için, çözebilmem için, onlardan arınabilmem için belki de Baş Melek Raziel'den yardım et, istemek gerekiyor. Onunla çalışmam gerekiyor. Geçmişi şifalandırmam gerekiyor yani. Baş Melek Raziel. Bu kadar. Ondan sonra da diyor ki, sonrasında sen şu anda zaten ne yapman gerektiğini biliyorsun diyor. O konuyla ilgili. Bakın Uriel'in feneri. Ben size ışık tutuyorum diyor. Harika. Bayılırım Uriel'e. Altın sarısı ışığına. Ve sonrasında da zorlukları aşmak. Jeremiel çıktı. Diyor ki sen ne yapman gerektiğini biliyorsun ama kolay bir yol değil bu. Biraz zorlanabilirsin. Aşman gereken şeyler var ama biz buradayız diyor Jeremiel. Ee, bırakman gereken şeyler var. Jeremiel biliyorsunuz affetmenin meleği. Ve diyor en kötüsü arkanda kaldı. Onları bırak ve şimdi ilerle. Biraz zaman alacak ama bakın tüyün üstünde yükseliyorsun diyor yani. İlerliyorsun, aşacaksın. İşte arkadaşlar bakın ne kadar güzel. Bunu şu an okuyor olmak bile bana çok iyi geldi. Şimdi gelelim diğer bölüme. Bir başkasına nasıl kart çekersiniz? Değil mi? Bir arkadaşınız geldi. Zaten çok olacak şimdi. Bana da bir kart çeker misin dedi. O kişiye iki şekilde kart çekebilirsiniz. Şahsen ben öyle yapıyorum. Bir tanesi sevgili meleklerim. Onun melekleri. Onun meleklerini de çağırıyorum. Onun koruyucu melekleri, baş melek Mikail'i çağırıyorum. Arkadaşımın adını söylüyorum. Onun diyorum Eğer bir konu belirlemediysek, bilmesi gereken ne? Ona nasıl bir mesaj iletmek istersiniz diye soruyorum. Çünkü bazen bizim e, sorduğumuz soruların çok ötesinde bilmemiz gereken şeyler oluyor ama biz farkında olmuyoruz. O kadar egoya düşüyoruz ki. Ama yukarıdan bakınca ki melekler Yaradan'ın izniyle bize ulaşıyorlar. Onlar her şeyi e, biliyorlar ve o mesajları almamızı istiyorlar. O yüzden ilk etapta soru sormayın. Sadece deyin ki karşımdaki arkadaşın adı Baş Melek Mikail. Onun bilmesi gereken ne? Meleklerini çağırın. Korucu meleklerini çağırın ve lütfen onun bilmesi gerekenleri bana kanallık olarak bilgilendirin ve ben ona onu anlayabileceği şekilde aktarabilmem için lütfen bana rehberlik edin deyin. Bakın bu çok önemli. Karşımızdakinin anlayabileceği şekilde lütfen bana rehberlik edin. Onun anlayacağı bir şekilde anlatabileyim, hissettirebileyim, konuşabileyim dediğiniz anda siz zaten bağlantıya geçersiniz. Hiç korkmayın. En kolay şekilde kendinize ona anlatıyor bulursunuz. Çünkü o arada konuşan siz değilsiniz aslında. Melekler size eşlik ediyor ve karşınızdakinin bilmesi gereken neyse siz onu anlatıyorsunuz. Aracısınız yani. Evet, bilmesi gereken ne diye sordunuz. İsterseniz tek kart çekin. Tek kart çektim diyelim. Şimdi karıştır, karıştırıyorsunuz tabii. Biraz önceki kart üstte kaldı. Karıştırıyorum. Onun bilmesi gereken ne diye sordum. İşte üstten bir kart çektim. Yayarak da çekebilirim. Çektim. İnan çıktı. Mesela karşımdaki arkadaşımın inanmayla ilgili belki bir problemi olabilir. Kendine inanmıyor olabilir, hayata inanmıyor olabilir. Son zamanlarda yaşadığı şeylerden dolayı güvensizlik hissetmiş olabilir. Ona bununla ilgili mesajlar söylemeye başladım. Görseli anlattım, işte görselde bir şey hissettiysem yazıyı okudum, kitapçığı okudum, anlattım. Ama bir baktınız böyle bir şeyler e, eksik kaldı gibi hissettiniz kendinizi. Sanki devam etmeniz gerekiyor. Bakın bunu iç sesinize sorun. Sonra bir tane daha söyleyin arkasından. Bilgelik. Bakın inanırsan diyor o bilgi, bilgelik sende. Yani o bilgi sende var. Sende mevcut. Yani hiç e, sorun yapmana gerek yok. Aslında sen bilgesin. Yaradan çünkü tüm bilgiyi sana zaten verdi. Senin kendine inanıp, ilk kart inanmaktı bakın. Kendine inanıp bu bilgeliği açığa çıkartmanla her şey çözümlenecek. Yani çözüm sende. Bakın iki kart çektim. Ay, içimden bir tane daha geldi diyelim. Evet, ışığını yarat diyor. <laughs> Bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Bakın bütün kartlar birbiriyle bağlantılı. Işığı görüyor musunuz ışığın içindekine? Muhteşem. Önce diyor kendine inan. O bilgelik zaten senin içinde ve sonrasında da zaten yaratacağın sadece ışık olacak. Yani o kişiyle ilgili direkt bilgiyi Bu üç kartla aktarabilirsiniz. Ve kartın, kitapçığın içerisindeki bilgileri okuyup e, hangi melekle nasıl çalışacağına dair arkasındaki olumlamaları da onu söyleyip o anda direkt ona o olumlamaları da yaptırabilirsiniz. O kadar iyi gelecek ki, o kadar şifalanacak, şifalanacak ki size anlatamam. Bu bilmesi gereken ne diye sorduk. Peki bir konuyla ilgili soru sorarsa, yani arkadaşınız dedi ki herhangi bir konu için sizden rehberlik istiyor. O konuyu söylesin, siz o konuyu tekrarlayın. Meleklerden yardım isteyin, onun meleklerinden yardım isteyin, kanallık isteyin ve onun anlayabileceği şekilde anlatabilmek için ona rehber olun. Ve bunu açın kendinize. Sonra da üç kart seçin. İlk kart o kişinin o konuyla ilgili geçmişteki kaynağı affet çıktı mesela. İkincisi şu an sevgi yolla diyor. Bakar mısınız ya? Hiçbir tesadüf değil. Sevgi yolla. Üçüncü kart yüreğindeki işi yap. Yani o kadar güzel ki o kişinin sorduğu soru neyse önce diyor affet. Affet bir önce. Bir bırak diyor. Sonra diyor bıraktıktan sonra serbest bıraktın ya, sadece sevgini yolla ona diyor. Ya da o olaya. Bunu yaptıktan sonra zaten sevgi bütün yolları açacaktır. İşte sonra şuraya sor. Orası ne istiyor? O işi yap. Bakın arkadaşlar bu kadar net ve bu kadar kolay akıyor yani. Okuduğunuzda da göreceksiniz içeriği, içerisine. Kitapçığını ben şu an okumuyorum. Ben bunu üç kartla yaptım. Ama isterseniz siz kartların sayısını çoğaltabilirsiniz. on karta kadar çıkabilirsiniz. Bu direkt sizin sezgileriniz ve kendi e, içinizdeki duyguya bakın onunla ilgili ve karşınızdakinin size soru sormasıyla ilgili. Karşınızdakini bunu anlattınız, soru soruyor. Soru soruyorsa o zaman tekrar bir kart daha çekin. Şimdi ikiniz aynı anda bağlantıdasınız zaten. O da o alanda. O da o soruyu boş yere sormuyor aslında. Sorması gerektiği için soruyor. Soru soruyorsa hiç önünü kesmeyin. O her sorduğu soruya hemen bir kart daha çekin. Çünkü devam ediyor. Bilmesi gereken. Bakın kabuğunu kır çıktı. Yani yüreğindeki işini yap diyor ama lütfen kabuğunu kır artık. İnan kendine, güven. Kabuğunu kır. Affettin, sevgi yolladın. Yüreğindeki işi yapmak istiyorsun. Yüreğindeki işi yapabilmek için kabuğunu kırman gerekiyor diyor. <laughs> Yani muhteşem. Böyle olunca peşi sıra devam edebilirsiniz ve en fazla onuncu karta kadar zaten devam ediyor bu duygu durumu. Sonra duruyor. Durduktan sonra bitti. Sonra kartları önünüze koyun. Şu an benim koyduğum gibi tek tek en baştan çıkan kartla birlikte son karta çıkana kadar karşınızdakine bir özet yapın ve toparlayın.
Zor değil. Emin olun, çok kolay. Sürekli yaparsanız bunun çok kolay olduğunu göreceksiniz. Bir şey daha var. Diyelim ki kartınıza, kartlarınıza bir başkası dokundu. Ya da dedi ki ben kendim çekmek istiyorum. O kişi sizin kartlarınızı kullanacaksa muhakkak o kartlara tekrar uyumlanması gerekiyor. Kendi enerjisini aktarması gerekiyor. Yani bütün kartlara dokunması gerekiyor. Önce silkelemesi gerekiyor. Sonra kalbine götürmesi gerekiyor. Ve sonra da kartlardan kanallık ve rehberlik istemesi gerekiyor. Ve sonrasında kart çekebilir. Ve sonra da tekrar siz kendi kartlarınızı elinize aldığınızda sizin de tekrar enerjiyi boşaltıp uyumlanmanız gerekiyor. Evet, haydi bakalım. Rast gelsin. Kitapçıkta farklı şekilde daha uzun detaylı anlatımlar var. Ee, farklı şekilde çek, nasıl kartlar çekebiliriz anlatımlar var. Onları da deneyin. Hepsi, hepsi dediğim gibi sezgisel. Ha, çok önemli bir noktayı hatırlatmak isterim. Bazen kartları böyle kararken bir tane kart kendiliğinden hop düşüverir. İşte o kart sürpriz karttır ve mucizevidir. Her şey yolunda çıktı mesela. İşte bu kart size ayrıca rehberlik eder. Bunu da ayrı bir kenara koyup tekrar kart çekmeye devam edin. Tek bir kart bile çekiyorsanız o düşen kart kenarda dursun. Siz bir kart daha çekin. İkisinin birbiriyle bağlantısı vardır. Evet, haydi bakalım. Kartlarınız hayırlı olsun, rehberlik olsun, ışık olsun, hayatınıza güzellikler katsın, mucizeler katsın ve bunlar için en önemli şey siz ve sizin yüreğinizdeki sevgi. Yaradan'la bir olun, iletişiminiz, bağlantınız özünüzle olsun. Özünüzle bağlantı olduğu zaman Yaradan'la bir olursunuz ve melekler bunun için etrafınızda sizi sarar ve eşlik eder. Hepinizi sevgiyle sarıyorum. Şifa olsun.